Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Yonder, The Cloud Catcher Chronicles nasıl oyun bu sorunun yanıtını vermeye çalışacağım. Oyunun ismi bayağı uzun, tekerleme gibi. Ama yani ismi kadar da tatlı bir oyun diyebiliyoruz aynı zamanda. Size şöyle bir gün doğumunu göstermek için oyunun burasından başlattım. Ben birkaç saat oynadım, kaldığım yerden devam edeceğim açıkçası. Gördüğünüz üzere böyle bir dünyada oyunu oynuyoruz. İnanılmaz tatlı hani görselliği var. Karakterimi de görüyorsunuz. Yanımdaki Spirit isimli yani Spirit türündeki hayvanlardan, ya hayvan değil de ruh işte yani. Orman ruhu gibi ruhlardan bir tanesini de görüyorsunuz. Şöyle güzelce göstereyim. Şurada gördüğünüz şeyli alanlardan da bahsedeceğim. Böyle karanlık, corrupted olmuş gibi, yani yozlaşmış gibi gözüken alanlardan da birazdan yine bahsedeceğim. Oyunla alakalı anlatacağım ama genel olarak şu manzarayı size göstermek istedim. Çünkü yani beni en çok etkileyen ve şu oyunun bir şeyini, nasıl oyun videosunu çekeyim dedirten grafikler ve evren buydu. Şimdi yavaş yavaş mevzuya girelim. Yonder nasıl bir oyun? Yonder açık dünya oyunu. Hatta açık dünya oyunu demişken de hemen size haritasını da göstereyim. Daha oyunun başındayım ama ilk bölüm şurası. Yani ilk bölüm dediğim bakın şu parlıyor, üzerinden geçtiğim zaman görüyorsunuz. İlk başladığım bölge burasıydı. Ve hani şöyle iyice geriye çıkayım. Alanını görebiliyorsunuz. Şu an ikinci kısımdayım. Yani o da şurası. Thunderwind Wilds. Sol üst köşede isimlerini de görüyorsunuz. İlk başladığım yer The Grasslands isimli bölgeydi. Böyle bir evreni var. Daha da açılmamış bir dünyada yeri var. Belki fırsat olursa bilemiyorum ama yani şey yaparız. Bu videoda zaten yeni bir bölüme de geçeriz. Oyun genel olarak işte bolca NPC ile de konuştunuz. Mesela bu trade yapabiliyor, yani ticaret yapabileceğimiz. 5 tane balık ver, ben sana çok güzel bir şey vereceğim diyor. Tamam, oldu o zaman. Görüşürüz. <laughs> Bol bol bir şey topladım. Mesela bakın aynı Skyrim'de falan da oluyor da yürürken böyle yolda çiçek görüyorsunuz, alıyorsunuz. Baltanız vesaireniz hani yani çeşitli araçlarınız vesairenizden kastım oydu. Araçlarınız var. O araçlarla işte taş topluyorsunuz, maden topluyorsunuz, odun topluyorsunuz falan filan. Tabii kestiğiniz ağacın yerine hemen şöyle şuradan yeni bir şey de ekebiliyorsunuz. Ne derler onun adına? Tohum da ekebiliyorsunuz. Sonra böyle, böyle çimen topluyorsunuz ki bunlardan ip yapabilirsiniz falan filan. Yani oyun genel itibariyle açık dünyada geçen ve materyal toplamak üzerine kurulu bir oyun. Oyunda benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla hani dövüş yok ki sanıyorum, yani hani zaten genel olarak dövüş içinde dövüş olan bir oyun yok yani değil. Nasıl diyeyim, hani böyle işte bir tane kılıç buldum, daldım, işte ok buldum, göremedim hani öyle bir şey. Yani YouTube'dan falan da biraz baktım yani hani çok derin detaylı araştırma da yapmadım ki bu videonun içeriğini çok etkilemesin diye. Oyun genel olarak bunun üzerine kurulu ve tabii şey var. Yani bu kadar malzeme topluyorsanız tahmin edersiniz ki size ait bir çiftlik de oluyor. O çiftlikte hayvan da bakıyorsunuz. Efendime söyleyeyim, bitki de yetiştiriyorsunuz. Keza bir tane burada şey görebiliyorsunuz. Bir hayvan. Bu hayvana mesela odun verirsem beni takip etmeye başlıyor. Onu çiftliğime götürdüğüm zaman şey yapabiliyorum. Ne derler onun adına?
Evlat edinebiliyorum diyeyim yani. Onun sahibi oluyorum. Yavaş yavaş, ha tabii bunların yanında oyun sadece bunun üzerine mi kurulu? Hayır, sadece bunun üzerine kurulu değil. Bol bol NPC var oyunda ve o NPC'lerin size verdiği görevler vesaire de var. O görevleri tamamlayarak da hani oyununuza devam ediyorsunuz. Şu an mesela benim sağ üst köşede gördüğünüz görevimi de tamamlayayım. Rex'le konuş demiş. Ama bu Rex değil. Peki dur bakayım. Bunun niye yeşil şey var? Carpenter, evet. O başka bir olay. Carpenter loncasına, yani marangoz loncasına girebilmemi istiyor. O hatunla konuştuğumuz zaman beni o şeye alacak olan görevi başlatma şansı da oluyor. Neyse, tekrar haritaya bir döneyim. Oyunun şöyle de bir yanı var. Yanımızda gördüğünüz o spirit dediğim ruhlar ne işe yarıyor? Ruhlar şöyle haritada görebileceğiniz Murk adı verilen alanlar var. O alanlara giremiyorsunuz ve bunlar hani nasıl diyeyim, temizlenmesi gereken alanlar. Onları temizleme işi de yanımızda topladığımız spiritlere kalıyor ki o spiritler büyü, yani büyü herhalde yaptıkları şey, tam bilemiyorum ama o alanları temizlesin ve yolumuza devam edebilelim. Oyunun evreni şöyle bir evren. Zaten başlangıcını göstermedim ama başlangıcında şöyle bir şey oluyor. Biz aslına bakarsanız şu an bulunduğumuz ada krallığında doğan bir çocuğuz ama bu adanın başına bir felaket geliyor ve şu işte gördüğünüz az evvel bahsettiğim murkler ya da şu önümüzde gördüğünüz işte nasıl diyeyim, ya mora benzer dumanlar falan hani adaya basıyor. Çok ciddi biçimde problem olduğu kısımlar var hani o dumanların ve işte hani ailemiz de bize yani hani o şeye, o ortamda yaşamayalım diye şöyle atlayınca da bu arada bunu da göstermek <laughs> istiyorum. Şemsiye açıyor. Yaşamamızı istemedikleri için hani o şeyde, böyle bir ortamda bizi başka bir yere gemiyle yolluyorlar. Biz de büyüdükçe artık rüyamızda falan görmeye başlıyoruz ve adaya geri dönüyoruz. Adayı geri toparlamak işi de gene bize kalıyor. Şimdi acaba ben biraz ne yapsam? Bir yandan böyle koşup sağa sola koşup size etrafı da göstermiş oldum ama evreni göstermiş oldum. Ha, oyunda tabii yine en başta da görebildiğiniz üzere hani bir gün döngüsü var. Şu an saat mesela sol alt köşede yazıyor. Yaz ayındayız. Birinci yılın 9. günündeyiz ve saat 5 olmak üzere. Oyuna doğrudan katkısı var mı bunu bilemiyorum. Belki şey açısından olabilir. Bu topladığımız materyallerin yenilenmesi açısından bir katkısı olabilir ama onun dışında işte şu kadar zaman içerisinde bunu tamamla falan gibi bir şey olduğunu görmedim. Hemen aslında şeyi de göstereyim size. Bizim bir neydi onun adı? Pusulamız da var. Şöyle açıyorsunuz ve gitmemiz gereken yeri gösteriyor. Görevimizi zaten sol üst köşede görüyorsunuz. Burada seçip şey yapabiliyoruz. Hani gösterdiği yeri de değiştirebiliyoruz. Gidelim bakalım şu limandaki abiyle konuşalım. Bak bizi götürecek mi acaba gitmemiz gereken yere? Bakalım. Evet.
Beni karşıya geçirecekti kayığıyla ama kayığının su aldığını fark etmiş. Marangozları düzeltmemiz gerekiyor ki, düzelttirmemiz gerekiyor ki ben seni karşıya geçirebileyim diyor. Bakalım gidelim. Şey olayını başlatalım bakalım. Marangoz loncasına, guild deyip duruyorum ama marangoz loncasına girmek için ne yapmamız gerekiyor? Hadi başlatalım. Tamam. İlk gördüğüm andan beri katılmak isteyeceğini biliyordum falan filan diyor. Tamam. Tamam. Biliyorsun diyor kayık işte hasarlı, bana iki tane şey, pardon bir tane çivi, iki tane de tahta getir falan diyor. Bakayım benim zaten evet ben biraz toparladığım için bol bol zaten eşyadan var. Verdim ve başlamış oldu. Şimdi yeni bir görev bana verilmiş oldu bununla beraber. Onu değil, bunu açmaya çalışıyordum. Carpenter Guild Master. Güzel. Bol bol şey açıldı. Gördüğünüz üzere bakın altta sürekli çıkıyor. Tarifler var crafting için. Oyunun birazdan zaten envanter kısmını da göstereceğim. Çok ciddi ve geniş bir envanter sistemi ve crafting sistemi de bulunuyor kendisinin. Böyle, bu arada hani gelişigüzel de konuşabiliyorsunuz etraftaki NPC'lerle. Hay maşallah amma çok şey buldum. Bitmesini bekliyorum ama bitmedi. Bununla beraber şu an aslında available task. Diğer görevlerden bir tanesini seçeyim. Hadi bakalım. O biraz sonra yaparım öteki söylediğini. Şimdi gideyim şu gemiyi tamir ettireyim Rex kardeşe. Belki karşıya geçeriz. Yeni bir bölümde açılmış olur. Envanter kısmını göstereceğim. Unutmadım. Videonun biraz ilerleyen kısmını göstereyim. Biraz size şöyle quest kısımlarını göstereyim ki. Ya oyunun olayı genel olarak işte istenen şeyleri bulmak ve hani onları NPC'lere vermek işte ve hani o questleri tamamlayarak oyunda ilerlemek üzerine kurulu. Bol bol crafting yapıyorsunuz. Bol bol eşya topluyorsunuz. Yine onları zaten söylemiştim videoda. Ne demişlerdi? Evet. Tamir ettiğimizi söylüyor ekranda. Teşekkürler yardım için. Seni karşıya geçirebilirim ne zaman istersen. Ama dikkat et diyor. Orası şey lanetli krallık orası diyor. Kötü bir alan diyor. Tamam. Çok da tatlı bir <laughs> gemi oldu. Hadi beni karşıya geçir. Nasıl geçireceğim? Buraya geçince oluyor mu? Neyse burayı gezmiş görmüş oldum. Tekrar şuna konuşayım. All aboard. Ha direkt götürdü. Hadi bakalım gidelim karşıyı görelim. Beraber de görmüş olalım. Tak diye geçtik. Hiç bekleme süresi falan yokmuş. Şahane. Gidelim bakalım. Aeri ile konuşacağız bakalım burada. Burası eski krallıkmış aynı zamanda. Hemen şuradan bakayım tekrar bir işaret etsin. Tamam. O yukarıya doğru çıkacağız. Orada bizim gitmemiz gereken kişi. Gecenin bir yarısı olunca bu arada gördüğünüz üzere hemen sol, yani elindeki şeyi çıkartıyor. Neydi onu? El fenerini çıkartıyor.
Ya da şey, gaz lambası mı demek lazım? El feneri deyince garip oldu. <laughs> Evet, buraya geldik. Böyle ara sahneler giriyor. Ana questlerle alakalı bir şey yaptığınızda. Bir de arada duydunuz mu bilmiyorum, kedi miyavlaması vardı. Toplayabildiğiniz gizli şeyler var. Bu gizli şeylerden bir tanesi de kediler. Kedileri topluyorsunuz. İşte bir şeyler oluyor. Evet, oyunun başında da gördüğümüz ama sizin göremediğiniz tabii, yani benim gördüğüm böyle bir ruhani bir varlık var. Zaman zaman karşımıza çıkıyor ve bize diyor ki bulut yakalayana çıkarttı senin kaderin sonunda hani yolunu falan diye böyle anlatıyor. Neyse, çok uzun uzadıya çevirmeyeyim. This one, ha. Tamam. Oyunun hızlıca geçtim, ben de çok da uzun süre okumak istemedim. Ya işte genel itibariyle oyunun hikayesi adına bilgiler veriyordu ve hani bütün bu başı, yani bu şeyin krallığın başına gelen efendime söyleyeyim felaketin sebebiyle alakalı, kaynağıyla alakalı bilgiler verdi kendisi. Burada geziyorum ama bayağı ilginç de bir yapıymış burası. Peki. Şuradan mı? Yok. Zaten istersem aşağı atlayabilirim. Atlayayım şuradan. Atlayamadım. Atlatmadı. Tamam. Şuradan gidelim. Mesela şu an görevim neymiş? The Wizard Dupples. Tamam. Dupples isimli şeyi bulmam gerekiyor. Büyücüyü. <laughs> Hah bak kedi. Az evvel bahsettiğim kedi buradaydı. Hop hemen şuraya hazır gelmişken bir tane de bir şey ekeyim de. Tamam. Devam edelim bakalım. Bu arada tabii bölgeyi de göstereyim. Radiant Sands isimli bu ikinci bölgeyi açmışız. Burada tabii çok da fazla bir şey yapmadığım için. Ya bölgede görev falan tamamladıkça mesela bakın görüyorsunuz solda bonuslar falan çıkmaya başlıyor. Yeteri kadar quest yapmadığınız zaman yazıyor orada hani bu bölge acı çekiyor falan filan gibi şeyler söylüyor ki sizi iyice vicdan azabına soksun. Garip garip. Hop hemen şuraya da bir Allah. Şunu da ekeyim. Şu abla kimmiş? Ha karı. Daha önce de benim karşılaştığım bir kişiydi sanıyorum. Peki. Gitmem gereken yer nerede? Ha tamam aşağıda. Güzel. Böyle ilginç ve ya çok güzel manzaralar eşliğinde rengarenk bir dünyada yolculuk ediyorsunuz. Bakın miyav duydum. Ha kedi. Gel kedi. <laughs> Salak salak yuvarlanıyordu. Ya inanılmaz tatlı hayvanlar da bulunuyor oyunda. Gerçekten bayıldım yani. Ya çok şey açıda nasıl diyeyim? Oraya nasıl çıkabilirim ki ben? Bir saniye ben gideceğim yeri tam göreyim şuradan.
Tamam. Oradan şu ileriden sola döndüğümde göreceğim. Yukarı çıkmama gerek yokmuş. Acaba öyle bir şey mi var dedim ama. Ne diyordum? Ha işte oyun gerçekten şu görselliğiyle kendisine hasta etmeyi başarıyor. Böyle kafanızı dinlendirmek için, kendinizi sakin bir dünyaya atmak için yani birebir bir oyun açıkçası Yonder. Hop, adamı da bulduk. Kuyuyu tamir etmem gerekiyor diyor. Su olmadan olmaz diyor. Evet. Yani çok yakında bir murk varmış. O murk'ün içerisinde bir kuyu varmış. O kuyuyu murk'ten temizleyip kurtarmamız gerekiyormuş kuyuyu. Ama tabii mesela sağ üst köşede yazıyor şu an. Murk'ü temizle diyor ama 3 şey, Sprite. Sprite mi dedim ben hep ya? Sprite olması lazım. Şu hani zaman zaman yanımızda beliren o şey ruha Sprite deniyor oyunda. 5 tane olması gerekiyor ki. Şimdi tabii şey de var. Murk dediğimiz o zımbırtılar. Ha, bir kedi daha buldum. Abi tipe bakar mısınız ya? Ah, onu al evde besle. Neyse. O sprite'lardan daha fazla bulmanız gerekiyor zamanla. Çünkü Murk denen o bölgeler yani bazı yerlerde daha güçlüler, bazı yerlerde daha güçsüzler. Yani bazılarını temizlemek için bir tane sprite yeterken bazıları için 5, 8, 10 falan gibi çok daha yüksek rakamlar gerekebiliyor. Şimdi ben aslında göreve daha da devam edip şey yapmayayım. Şurada bir tane aslında soru işareti gördüm şeyde, haritada. Ona bir bakayım. Ha. Burayı temizlememiz gerekiyor. Temizleyebileceğim mi? 4 tane lazımmış. Peki, güçlü olduğu için şey yapamadım. Temizleyemedim. Aha, böceğe bak. Abi bak, değişik değişik hayvanlar da var. Çok da tatlı. Peki. Neyse, bunları gösterdikten sonra ben son olarak size şeyi de göstereyim. Envanter mevzusunu da göstereyim. Görüyorsunuz bu toparladığım bütün eşyalar burada gözüküyorlar. Her birinin bir parasal değeri de var. O parasal değerler sayesinde işte ticarette kullanıyorsunuz. Takas falan yapıyorsunuz. Ya oyunda gerçekten tonla şey var. Sonra mesela karakterimizin kıyafetlerini değiştirme şansınız var. Mesela gerekirse <laughs> Oversized Bow çok kötüymüş kurdele. Tekrar ben şapkamı takayım. O Carpenter's Novice Badge. Böyle eşyalar çıkıyor. İşte karakterinizi customize edebiliyorsunuz. Zaten bu karakteri de en başta ben kendim yarattım. Hani herkesin karakteri birbirinden farklı oluyor. Yani tek bir karakterin hikayesini yaşıyorsunuz gibi olmuyor yani. Hani daha doğrusu yüzü belli bir karakterin hikayesini yaşıyorsunuz gibi olmuyor. Topladığım kediler falan dahi burada gözüküyorlar ki burası key item kısmı. Burası crafting kısmı. Craft edebileceğimiz, yani yapabileceğimiz eşyalar dediğim gibi şeylere bağlı. Tariflere bağlı. Tarif buldukça mesela bundle of sticks, yani işte hani Çalıları bir araya getiriyorsun, ip yapabiliyorsun, su yapabiliyorsun falan filan gibi zımbırtılar var. Ve bu kısımda hani böyle filtreler falan var. Yani son derece dolu, son derece dolu. Tekrar düşmemesi için bir sebep var mı? Bilemiyorum. Ben Happy Top'u 2 saat falan oynadım oyunu. Ve ilk 2 saat itibariyle çok da tekrar düştüğünü söyleyemem oyunun. Ama ileride tekrar düşmemesi için bir sebep de yokmuş gibi geliyor. Sonra topladığınız, daha doğrusu gördüğünüz hayvanları böyle şey yapabiliyorsunuz. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz gerçi. Gördüğünüz anda hemen... Ha, pardon, bunlar sprite'lermiş. Bunlar sprite'ler, bunlar hayvanlar. Hayvanlar burada böyle listeleniyor. <laughs> Çok komikler. Bu şeyler de, bunlar da bulduğumuz sprite'ler. İşte daha fazla 3 tanesini bulabildim ben bu zamana kadar. Buldukça burada açılıyorlar. Son olarak da görevler. Daha önce bitirdiğiniz görevlere vesaire de bakabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi işte hani envanter kısmında topladığınız çok fazla eşya olmasından kaynaklı çok geniş bir şeyi var. Dünyası var. Şimdi ya oyunun çok büyük bir kısmı aslına bakarsanız gezdiğiniz yerleri, keşfettiğiniz yerleri iyice didik didik edip arayıp sprite bulmak üzerine geçiyor. Çünkü sprite bulmadığınız zaman ilerlemeniz de çok zorlaşıyor. Oyun esnasında aha buraya çıkarım ben. Nasıl çıkacağım? Çıkabiliyor muyum normal? Hop düştüm. O kediyi alacağım ben ya. Ya yukarıdan ah güzel. Şans eseri çıktım. Biraz Skyrim kafası biraz zorlamak gerekiyor. İpuçları vesaire falan bulabiliyorsunuz. Gittiğiniz yerlerde böyle mavi bir hüzme içerisinde genelde bulunuyorlar. Böyle kutulardan mutulardan falan çıkabiliyorlar. Oyun genel olarak sprite bulmak üzerine diyebilirim. Hani ana hikayede ilerlemek konusu en azından onun üzerine kurulu demek doğru olabilir. Burada mesela, ha bak mesela buraya da giremeyeceğim. Çünkü burası da murk'le kapalı. Temizlemek için de diyecek ki 13 tane lazım. Yani. Evet, özetle sanıyorum ki söyleyebileceğim her şeyi söylemiş oldum. Yonder the Cloud Catcher Chronicles yanılmıyorsam. Öyle garip bir, yani yine söylemekte güçlük çektiğim bir ismi olduğunu ekleyeyim. Böyle bir oyun. Genel olarak yani şahane bir açık dünyaya sahip, şahane bir atmosfere, rengarenk bir dünyaya sahip oyun kendisi. Çoğu zaman da eşya toplamak, yani daha doğrusu materyal toplamak ve bir takım şeyleri bulmak üzerine kurulu oynanış mantığı da diyelim ve yavaş yavaş ben bu videonun sonuna geleyim. Her zamanki gibi videoyu beğenip kanalıma... Ha bu arada bak dur bir dakika, bitirmeden evvel onu da söyleyeyim. En başında söyleyecektim ama en başında bunu söyleyip insanları hani belki şey yapmak, hani soğutmak istemedim. Yani soğutmak değil de hani çok kolaya kaçmak istemedim. Oyun inanılmaz derecede şu atmosferiyle, rengarenkliğiyle Legend of Zelda Breath of the Wild'a, en son çıkan oyununa inanılmaz derecede benziyor. Legend of... Ah, gene geldi yanımıza sprite'ımız. Biraz durunca hemen çıkıp geliyor. İnanılmaz derecede benzeyen bir oyun Yonder.
Ve hani dediğim gibi yani tek eksiği dövüş kısmı, işte bir yay olayıymış, bir işte kılıç olayıymış, arada kapışaymışız falan, fena olmayabilirmiş belki ama o olmamasına rağmen, yani farklı bir yöne gitmiş olmasına rağmen şey olarak hem hikaye hem oynanış olarak gayet keyifli bir oyun Yonder diyeyim ve evet, bunu da söyledikten sonra videoyu artık kapatabilirim. Her zaman gibi videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği göstermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.